Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Değerli müminler, bugünkü sohbetimizin konusu ibadetlerde ihlas ve samimiyet hakkında olacaktır. Sohbetimize geçmeden önce, önce bu kavramlar ne demektir? Zihnimizde, hafızamızda bir canlandırmaya çalışırsak konumuzu daha iyi anlamış olacağı, olacağımızı düşünüyorum. İbadet, dini bir terim olarak insanın Allah'a saygı ve itaatini göstermek, ona hoşnut, onun hoşnutluğunu kazanmak niyetiyle ortaya koyduğu belirli tutum ve davranışlardır. Daha genel bir ifade ile sözleri ve düşünceleri ifade eder. İhlas, dini terim olarak ibadet ve iyilikleri riyadan ve çıkar kaygılarından arındırıp sadece Allah rızası için yapmaktır. Yaptığımız ibadetleri, yapacağımız taatlerimizi Allah rızası için yapmaktır. Samimiyet ise Allahu Teala'ya içten ve kalben sevgiyle bağlılıktır değerli müminler. Yüce, Yüce e, Rabbimiz e, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şöyle bir tavsiyede ve bizlere de şöyle bir tavsiyede tavsiyede bulunmaktadır. Ey Muhammed! Şüphesiz biz o kitabı sana hak olarak indirdik. Sen de dini Allah'a has kılarak ona kulluk et. Bu ayeti kerimede Peygamber Efendimizin Allah'a samimiyetle kendisine yönelmesini ve bizlerin de o şekilde Allah'a yönelmesini istemektedir. Değerli müminler, yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şüphesiz Allahu Teala e, sadece kendisine kendisi için yapılan amellerden başkasını kabul etmez buyurarak ibadetlerde Allah'a bağlılık, Allah rızası için yapılan ibadetlerin makbul olacağını bu hadis-i şerifte belirtmektedir değerli müminler.
İbadetlerimizin ve taatlarımızın, hayır ve hasenatlarımızın e, bir değer olması için, sevap kazanmamız için değerli müminler, bunların ihlasla ve samimiyetle yapılması gerekmektedir. Eğer yaptığımız bir ibadetler bizi günahlardan alıkoymuyorsa, ahlakımızı güzelleştirmiyorsa demek ki yapılan ibadetler sade bir görüntüden ibarettir. Onun için biz bu vesileyle yapacağımız ibadetleri ihlasla, samimiyetle, kalben e, Allahu Teala'ya yönelerek yaparsak e, onun mükafatını ve değerini göreceğiz inşallah. Yine e, Mü'min suresinde cennetlik müminlerin vasıfları anlatırken ihlasla ve samimiyetle e, yapılan ibadetlerin e, önemine de değinilmektedir. Mü'minun suresinin ilk on bir ayetinde. Bunlar namazları huşu içinde kılarlar, boş ve zararsız şeylerden kaçınırlar, zekatlarını verirler, iffetlerini korurlar, emanetlerine ve ahiret, ahiretlerine riayet ederler. Bu ayeti kerimede de ihlas ve samimiyetin e, ne kadar e, önemli olduğu bu ayeti kerimede ne yapmaktadır değerli müminler? Belli olmaktadır. Onun için biz namazlarımızı kılarken ihlas ve samimiyetle Allah'ı görüyormuşçasına e, meşhur Cibril hadiste e, ki gibi Allah'ı görüyormuşçasına ne yapmamız gerekiyor? İbadet etmemiz gerekiyor. Tadili erkana uyarak, huşu içinde Allah'ı düşünerek, namazda okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin ve manalarını düşünerek ihlas ve samimiyetle yönelmemiz lazım ki o zaman biz bu namazın, namazımızın e, bereketini, feyzini ve bereketini anlayalım değerli müminler. Sonra zekatlarımızı ve fitrelerimizi verirken yine gösteriş amaç, amaç ve riya amacıyla değil de ihlas ve samimiyetle sırf Allah rızası için, Allah'ın rızasını kazanmak için verdiğimiz takdirde bu, bu sayede Allahu Teala'nın mükafatına ve sevaplarına e, e, sevaplarına nail olacağımızı ne, yap, ne yapalım değerli müminler? E, bekleyelim. E, çünkü e, ayet-i kerimelerde kim zerre kadar bir e, hayır işlerse ve şer isterse onun e, Zilzal, Zilzal, Zilzal suresinin son ayetinde ne yapmaktadır? E, Allahu Teala e, hayır ve şer işleyenlerin misliyle e, mükafat ve cezalandırılacaklarından bahsetmektedir. İşte hac ibadetimizi mesela yap, yaparken bunları turistik maksatla, bir gezi maksatıyla değil de o işte annemizin, babamızın, annemizin e, den doğduğumuz gün gibi, günkü gibi e, Temiz bir şekilde, e, günahlardan arınmış bir şekilde e, ihlas ve samimiyetle e, yaparak e, böyle e, sevaplara e, nail olacağımızı e, unutmamamız gerekiyor. E, İşte kurban ibadetlerimizi yaparken takvamızın Allahu Teala'ya ulaşacağını, e, et amacıyla değil, Allahu Teala'nın rızasını kazanmak amacıyla yaptığımız takdirde işte bu, bu ibadetlerin hepsinin başında değerli müminler ihlas ve samimiyet gelmektedir. Evet. Şimdi e, peygamberler peygamberler hayatları boyunca kavimlerine karşı hep e, bir işkenceye e, maruz kalmışlar. Ama ne yapmışlar? Hiçbir zaman e, kavimlerin dediklerine boyun eğmemişler. Kavimlerin boy, e, dediklerine boyun eğmemişler. Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına e, ne yapmışlar değerli müminler? Peygamberler hep itaat etmiştir. Bu mesele bu açıdan baktığımızda Allahu Teala da onları hiçbir zaman mahcup etmemiş, onları mükafatlandırmıştır. Nitekim Yusuf Aleyhisselam'ı zindandan kurtarıp Mısır, Mısır'a sultan yapmış. İbrahim Aleyhisselam'ı Nemrud'un ateşinden kurtarıp ateş çukurunu gülistan eylemiş. Mekke'de sürgün edilen Efendimiz'i Medine'ye, alemlere sultan eylemiş ve daha birçok ibadet e, örnekler e, Allahu Teala'nın e, samimiyetle ve ihlasla e, itaat ettiğimiz takdirde e, vereceği mükafatlara örnekler niteliğindedir. Onun için biz her zaman Allah'a kul olmayı, ona sımsıkı sarılmayı, yaptığımız taat ve ibadetlerde onun e, rızasını gözetmeyi ne yapmamız lazım değerli müminler? E, bu anlayışla yapmamız gerekiyor. Evet, konumuzu toparlarsak değerli müminler, he, Peygamber Efendimizin ve ayet-i kerimelerin e, sevabına, ecrine ve sevabına nail olmak için ibadetlerimizi ihlasla, samimiyetle, kalben Allah Allahu Teala'ya bağlılıkla yapmamız gerekmektedir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.